Değerli Güven Grup takipçileri, yine yeni bir ürün, yeni bir teknolojiyle beraberiz. Bu ürünü bize tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye te teşekkür ederiz. Ee, bu ürünü e, ihtiyaç halinde telefon aksesuarı nokta com nokta tr'den güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünümüz Magnetic Charging Module. Ee, bu ürün arkadaşlar ne işe yarıyor? Şöyle anlatayım size. Ee, iPhone Smart saatlerde iWatch, iWatch bir, iki seri, üç seri, dört seri. Ee, bu ürünü beş volt bir amper çıkışta şarj ediyor arkadaşlar. Ee, plastik, çipli ee, ve interface U S B arayüzüyle arkadaşlar şarj edebiliyoruz. Ürün gayet şık, güzel bir kutuda. Gördüğünüz üzere. Ürünün kutusunu açalım. Nasıl bir ürünle karşı karşıyayız arkadaşlar. İnceleyelim. Tabi ürünü test etmek için bir iWatch saat olması gerekiyor. Ben kısaca bir denemesini yapacağız. Tanıtımını yapacağız. Evet, ürünün bir içerisinden bir kağıdı içerisinden çıkan evra araya düştü arkadaşlar. Evet. Ne yazıyor bu arkadaşlar? Garanti kart diyor. Burada ürünün üretilen yeri, ülkesi, işte şirketi, maddeler. Ee, on iki ay, e, yani D A C şeklinde olan versiyon on iki ay garanti, on iki ay garantisi varmış. Wireless Power altı ay, on iki ay, kablo ile şarj standı altı ay arkadaşlar. Bu ne yazıyor? Evet, ürün U S B girişli arkadaşlar. U S B cihazımıza takıyoruz ve şarj ediyor. Ürün toplamda kaç gram arkadaşlar ağırlığı?
on sekiz nokta elli gram. Ben şimdi bir deneme yapacağım. Bilmiyorum ne sonuç alırız. Bir adet Sunix Powerbank'a ürünü takacağım arkadaşlar. Elimizde de bir adet Android Samsung Smart Saat var arkadaşlar. Var mı desteğe bakacağım. Şarj ediyor mu? Bu sa-, bu saatimde yaklaşık bir aydır şarjı bitik durumda. Belki de şarjı tamamen bitmiş durumdadır arkadaşlar. Evet. Ürün bu arkadaşlar. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle güzel kaliteli ürünlerle buluşturduğu için. Yine yeni videolarda, yeni tanıtım videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.